Merhaba. Sabahtan izliyorsanız günaydın, öğleden sonra izliyorsanız günaydın, akşamı izliyorsanız iyi akşamlar, mutlu akşamlar olsun. Gece yarısından sonra izliyorsanız lütfen artık yatın uyuyun. Yarın iş mi var, okul mu var? Ee, yarına da bir şeyler bırakın izleyecek. Bugün yine güzel bir konuğum var. Her zamanki gibi Kuşadası'nda Yaşayanlar, Yaşatanlar bölümünde Sokak Manşet'in bu kez bir tiyatronun, sanatın duayeniyle beraberiz. Sayın Rahmi Dilligil bizlerle beraber. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Daha doğrusu biz hoş geldik çünkü sizin evinizde, sizin mekanınızda, zeytin ağacının altında böyle keyifli bir sohbet yaparız diye düşünüyorum.
Estağfurullah. Otantik bir mekan seçtik değil mi? <laughs> İyi oldu.
<laughs> Evet, çok güzel. Nasılsınız?
Vallahi iyiyim ben. Kuşadası çok mutlu ediyor insanı. Biraz tatilciler gidince diye de ilave edeyim. E, çünkü e, tatilcilerin geldiği andan itibaren o kalabalık, o artan e, yapının, e, altyapının zorlaması, hatta denizlerde artık yer bulunamaz hale geliyor.
Aa, tabii.
Otoparklar zaten malumunuz. Şikayet edilecek çok şey var ama tabii o da bir e, sirkülasyon meselesi. Esnaf para kazanıyor, oteller doluyor, insanlar mutlu oluyor. Ama Kuşadası eski Kuşadası değil. Yani bizim tatilci olduğumuz, evlerimize gelip sonra kentlerimize döndüğümüz zamana benzemiyor. Biraz değişti. Sanıyorum bu pandemi sonrası ve pandemi öncesiyle ölçülecek <laughs> sosyologlar tarafından.
Evet. E, pandemi sonrası Kuşadası yaşayan, on iki ay yaşayan bir kent haline geldi. Artık Kuşadası'na tatil merkezi değil, yaşayan, on iki ay yaşayan bir kent olarak bakmak lazım. Zaten yüz elli bine dayanan yüz, yüz otuz yedi bin civarı nüfus var, yerleşik nüfus.
Evet, çok kalabalıklaştı kışında. Ama yani bundan dolayı herkes memnundur herhalde. Belli bir pay alacaktır Kuşadası bu anlamda.
Tabii, tabii. Ee, peki birdenbire pandemi sonrası patlayan nüfusla beraber tabii ki başka sosyolojik ihtiyaçlar doğuyor. Bunlardan bir tanesi ve e, Ulu Önder Atatürk'ün söylediği gibi e, sanat damarlarından biri kopmuştur, şey, e, hayat damarlarından biri kopmuştur sanatın olmadığı toplumlar diye. E, aynı büyüklükte bir sanatsal büyüme görüyor musunuz Kuşadası'nda?
Maalesef tersine giden bir e, ivme bu. Ben aşağı yukarı e, yerleşik olarak e, dördüncü yılıma girdim Kuşadası'nda. İstanbul'a çok daha az gidiyorum ve burada çok vakit geçiriyorum. E, kışın e, daha fazla bir sanat olayı başlar diye düşündüğüm Kuşadası'nda yaz kış fark etmiyor, sadece konser var. Tiyatro ile ilgili e, diyelim bir on beş yıl önce Kuşadası'nda mükemmel turneler gelirdi. İnsanlar bunlara bilet alırdı, giderdi, izlerdi. Şimdi bu büyüme e, tiyatro alanında küçülmeye döndü. Sinema alanında zaten hiçbir şey yapılmıyor. Yani gene bir on yıl öncesinde film çekilen Kuşadası'nda bir belgesel film bile çeken yok. Artı ben buraya ilk geldiğimde belediye başkanıyla bir görüşme yapmıştım. Bana şeyden bahsetmişti. Bir ev yaptık Rahmi Bey, harika bir yer. İçini de işte dolduruyoruz. Burada e, arkadaşlarımız bestelerini yapacaklar, müzisyenler falan filan diye.
Bunları üretmek yerine sadece tüketmek olarak değerlendirdi insanlar ve sonuç olarak burada sadece konaklayan insanlar var sanatçı olarak. Onlar da tatil için geliyorlar. Ama bir şeyi ortaya koymak, Kuşadası'nda sanat yapmak başlığı altında hiçbir şey göremiyoruz. Halbuki sanata dönük çok şey var. Örneğin bir Kuakmer diye bir yere tırmandım ben yokuşlardan böyle. Bir bando sergisi gördüm. Harika bir şeydi ve çok değerli bir yazarın anısına kurulan bir yapısı vardı. Ama o bandonun nasıl tanıtılabileceğini, Kuşadası'nın ilk bandosunun nasıl tanıtılabileceğini düşündüğümde aklıma başlık olarak yedi sekiz tane kısa belgesel dramalar olabilir diye düşünmüştüm. E, Ve bunları planladım da kafamda. Ne bileyim işte bandomuzu anlatırız. Bir İtalyan batan gemisine dalan bir itfaiye eri çıkarır oradan her şeyi. Onları temizler ve onları kurutup hazırlayıp bando olarak onu üfleyen, davula vuran ya da başka bir şekilde klavyeli çalan hale getirip bandomuzu kurar Kuşadası'nda. Bunu bir belgesel gibi yarı drama yapabilirdik. Ya da şeyi yapabilirdik. Ee, Simavna Kadısı Şeyh Bedrettin'in e, çok değerli komutanı burada mezarı var. Hala gizlense bile. Bunları yapabilirdik. Ya da e, bir e, flüt, şey, e, trompet sanatçımız var. Onun hayatıyla ilgili bir şeyleri çekebilirdik. Heykelini bile yaptılar. İyi ya da kötü. E, sahip çıkıyorlar. Adına kulüp kurdular. Ama hala bir belgeseli doğru dürüst yapamıyoruz Kuşadası'nda. Neden? <coughs> Pardon. Neden? Sonuç olarak belediye e, sanatsal işlevin yanında gözüküp aslında hiçbir şey yapmayıp sadece konser veren bir belediye. O konserlerde ne şekilde veriliyor, nasıl seçiliyor? Yani herkesin eleştirdiği bir şey. Örnek vereyim, pardon. Mesela bir e, sergiye gittim ben Kervansaray'da. Şu anda işte dünya danslarıyla ilgili bir şeyler yapılıyor orada. Eski bir e, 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 Türk yapıtı e, sahneleniyor. Sanıyorum Koç grubunun desteğiyle falan. Ama e, orası çok değerli bir yer. Yani ileride bir otel ya da kumarhane yapılmaması gereken bir yer. O sergi şeydi, e, çeşitli porselen bebekleri toplamış bir aile. Orada sergiliyordu. Sergilediğinde şöyle bir şeyle karşılaştık. E, ya hiçbir e, şeyin, e, bebek işte Fransa, bebek işte şey e, Portekiz, bebek Amerika. Ya kardeşim üstündeki kostümleri anlatacak, dönemleri anlatacak, bir bilgilendirecek bir yapı, bir e, bilimsel çalışma sergileme için yoktu. Sadece koleksiyonculara gelin burada sergileyin demişlerdi. Ama bize o sergiyi, o koleksiyoncunun e, deneyimlerini anlatacak bir bilgi birikimi olan kimse yoktu. Ben kostüm bilgisine sahibim. Eğitildim bu konuda konservatuvarlarda ve dışarıda.
Evet.
Ve bu konuda kostüm e, yapabilir durumdayım aldığım bilgiyle. Ama ben bile yetmedim hangi dönem nedir diye. Yani bunun gibi hep yarım kalan şeyler var Kuşadası'nda yapılan. Bunların profesyonel ve doğru olması gerektiği kanısındayım.
Ee, daha önce yaptığımız bir röportajda şunu söylemiştim. Kuşadası halkına biraz haksızlık yapılmıyor mu? Konserler vesaireler yazın yapılıyor. üç ay, dört ay yazlıkçılar geliyor, turistler geliyor, konseriyle vesairesiyle eğleniyorlar, gidiyorlar. Geri kalan dokuz ay Kuşadası'nda müzik anlamında da, sanat anlamında, tiyatro anlamında, sinema anlamında çok fazla bir şey göremiyoruz. Bu bir haksızlık değil mi? Bu haksızlık nasıl giderilir? Tabii konuğumuzun uzmanlık alanı değildi, yorumlayamadı. Senden yorum bekleyeyim o konuda.
E, tabii e, çok doğru bir şeye temas ettiniz. Sadece konserle bunu gidermeye çalışıyorlardı ev, geçen yıllarda. Yani e, yiğidi öldür hakkını ver. Mesela Ömer Günel şeyi de getirdi. Üç tane tenoru da getirdi buraya. E, çok değerliydi bunlar ama şimdiye kadar yapılmayan bir şeydi bu. Ama bunun yanında e, konserin dışında doğru dürüst profesyonel tiyatroya bakış, sinemaya bakış. Yani sinema günleri neden yapılmaz? Sinema günlerine niye biz e, şey yapam dahil olamayız? E, çeşitli sinema haftaları olsa. Salonu mevcut buranın. Gidip Migros'un olduğu yerde, A V M'lerde yapılabilir. Hava iyiyse açık havalarda, sahillerde yapılabilir. Bunların hiçbirini göremiyoruz. Çünkü bu konuda sanattan anlayan kimse yok orada. Yardımcı olarak bir Oğuzhan Bey vardı, hatırlıyorum eski dönemde. O ilk beş yıllık döneminde. Adam hiçbir şeyden anlamıyordu. Şimdi işte yemek sisteminin başına geçmiş, yardımcılığı bırakmış. Ama bu konuda burada faydalanabilecekleri insanlar var yani. Bunu asla tercih etmediler. Doğru dürüst bir danışmanlık almadılar. Örneğin benden sanat konusunda bir danışmanlık almak üzere Kemal Bey'le görüşerek buraya gelmiştim ben. O zaman genel başkanıydı kendisinin. Çok da ilgilenmişti belediye. Ama sonuç olarak hiçbir şekilde bir sonuç alamadılar. Yani doğru dürüst bir salon yapamadılar. Pera Düğün Evi'nde ben Dilligil Tiyatrosu'nu tekrar açtım seksen beş yıl sonra ve direkt olarak şey yaptım. E, oynadığım oyunlarda Hrant Dink ve kadınlar oyunlarında e, buz gibi bir yerde çalışmak zorunda kaldım. Ve tiyatro olmayan bir yerde <laughs> düğün salonunda yukarıda evlenme e, sırasında provada durup sonra tekrar <laughs> devam edip sesimizi yükseltip alçaltıp ışıklarını ellerimizle yaptırarak falan. Kendim hatta takip spotuyla ışık tutarak. Böyle yani profesyonel olmayan şeylerde onların sadece düşündüğü nedir biliyor musunuz? Gelip oradaki görevli akşam olacak belediye başkanı Ömer Güner kendi gelmez zaten. O görevli kişi tiyatrodan anlar ya da anlamaz, resim çektirecek. Bir tane fotoğrafçı ortada çeker. Oyunun bütün bütünlüğünü e, bozarak falan. Ama e, yani sanatseverdir bu insanlar. Yani sadece bu Ömer Günel ya da Kuşadası meselesi değil. Siyasilerin sanattan anlaması diye bir şey benim literatürümde yok. Yani biz Kuşadası'nda sanatı çok seviyoruz mavralarına, bizim artık karnımız tok. Hiçbir şey sevmiyorlar. Zaten sanattan anlamayan bir sürü adam var burada.
Peki Kuşadası'nda sanat anlamında kalkındırılacak bir potansiyel var mı?
Ee, olduğunu sanıyordum. Fakat bunu denemeden yapamazsınız. Örneğin ben Dilligil Tiyatrosu'nda bir oyunu oynayacak yer bulsam, Ee, orada bilet satmaya kalkacağım. Ben kime bilet satacağım? A K P düzeninden beri C H P'nin tuttuğu yol aynı. Sanata bir ücret vermek istemiyor çünkü bedavaya alıştırılmış. Nasıl Ramazan'da aman getirsinler yiyelim içelim, aman torbalar gelsin, nasıl kışın kömürleri versinler, makarna pilav getirsinler. Yani bu mantık devam ediyor. Yani aman belediye versin biz yiyelim. Belediye de buna eyvallah diyor. Yemek veriyor, şunu veriyor, bunu veriyor. Böylece oy potansiyeli ayakta tutuluyor. Halbuki sanat öyle bir şey değil. Sanatı yapan biz sanatçıların normal olarak devlet tiyatroları ya da özel belediye tiyatroları haricinde kalkınması için para verilmesi gerekiyor. O kadar ucuz bir şey değil tiyatro sanatı ya da ne bileyim konser sanatı. Yani bir takım gereksinimleri var. Bunu yapabilecek sponsor nerede? Buyurun burada bir tane bin tane otelci var, müteahhit var. Bütün dağlara dikmişler şeyleri, e, domuzları aşağılara indirmişler, binaları. elli bin tane yer yapılıyor Kuşadası ve çevresinde ve Aydın çevresinde. Ama sonuç nerede? Aydın'ın bir tane tiyatrosu var, doğru dürüst bir oyununu göremedim. Buranın da göya bir tiyatrosu var, amatör heyecan içinde gidiyor. Ya üçte beşte olacak iş değil, adam gibi profesyonel bir iş yapacaksınız ya da yapmayacaksınız. Yani yaptıkları işi kimseye kandırmasınlar. sekiz ay çocuklara ders vermeye kalktılar, bir tane uzman yok işlerinde. Yani bilimsel olmayan ve gerçekten günü kurtaran çabalarla bir e, sanata destek varmış gibi gösteriyorlar. Örneğin bir şey gördüm ben. Bir kadın oyuncu gelmişti. Daha önce de bir dizide bir bölüm misafir gidip oynamıştım onunla. Eski Yeşilçam oyuncularından bir tanesi. O e, Çalı Kuşu'nu oynamış yıllar önce. Ve Çalı Kuşu'nu oynadığı zaman da işte e, burası çok ilgilenmiş. Çalı Kuşu'yla ilgili bir ev, bir e, bina yapmışlar. iki üç katlı falan. Oraya gittim. Yani hem arkadaşımı göreyim hem de bu yapılan yapının ne olduğunu göreyim diye. Tırmandık, Kuakmer'e giderken aşağıda bir şey, Çalı Kuşu'nun olduğu ev. Sonuç neydi biliyor musunuz? Daracık alanlarda sıkışmış. Yukarıda biz şanslı on beş kişi arkadaşı görüyoruz. Konuşmayı canlı izliyoruz. Öbür aşağı katlarda insanlar ses duyuyor. Ya da bahçede bekleyen bir grup. Sonunda hiçbir şey konuşulmadı zaten. on dakikada bitti yukarıdaki Çalı Kuşu üstüne ya da edebi yapıdaki metniyle ilgili ve tarihi olan yapı bitti. Hiçbir şey konuşulmadı. Sanatçı aşağı indi ve herkes sıraya girdi, selfie yaptı. Bugün bir konferans vermeye kalksam, ki öyle bir şey talep ettikleri yok ama insanla insanı anlatan tiyatro sanatından bahsetmeye kalksam ve tiyatronun çocuklara ne aşılayacağını, çocuk tiyatrosunun ne olduğunu anlatmaya kalksam hiçbir şekilde sonuç alamayacağız demek ki. Sadece onlar selfie yapacak meşhur sanatçı peşindeler.
Bugün
Yapılan çocuk oyunlarına bakıyorum. <coughs> Affedersiniz. O kadar eklektik ve basit geliyor ki. Mesela siz ya Süpermen olmaya öyküneceksiniz ya da Bolu Bey'i olacaksınız. Ya da Malkoçoğlu olacaksınız karşısında. Böyle bir aptalca bir şey olamaz. Çocuklarımız çok başka şeylerle artık uğraşıyor. Başka alanları var. Ben bugün bir çocuk oyunu yazdım, Valizimdeki Masallar diye, daha oynatmadım.
çünkü hiçbir
Çocuklara mesela şeyi anlatmaya çalıştım. Yapay zekanın E, Hansel ile Gretel gibi Ali, Ayşe ve e, Mehmet'le ormanda kayboldukları zaman nasıl faydalı olarak kullanılabileceğini anlattım. Şehre onları nasıl ulaştırabileceğini anlattım. Bunun gibi şeyleri ya da çevreci olan bir küçük balığın öyküsünü gerçekten anlatmak lazım. Artık behrengi değil, daha çağdaş bir yere gelmek lazım. Evet. Romantizminde bile çocukların çok daha farklı çağdaş bir yapıya öykündüğü bir ülkede yaşıyoruz.
Şimdi Kuşadası özelinden çıkıp e, genele yaymak istiyorum. Siz sanatçı bir aileden geliyorsunuz.
Evet.
Dilligil ailesi. Babanız da e, anneniz de Türkiye'nin ünlü sanatçıları.
Babam, annem, teyzem, halam. <laughs>
Acaba o günkü tiyatrodan ileride miyiz, geride miyiz? O gün hangi koşullardaydılar? Bugün Türk tiyatro sanatçıları ya da Türk sanatçıları hangi koşullarda?
Şimdi yaşam koşulları daha geriye gitti. De, şeyden, e, dizilerden beslenen yapıda para kazanmaya başladı sanatçılar. Tiyatroyu bıraktılar, ötelediler. Tiyatroyu yapanlar kim biliyor musunuz? Yeni yetme bir tane gelmiş manken bir dizi çekiyor, bir film çekiyor. Arkadan diyor ki ne olur ben tiyatro yapmalıyım, cebimde olsun böyle bir şey. Onlar yapmaya <laughs> çalışıyor. Tanındığı için seyirci gidiyor ve sanatçıyı da, sanatı da, gücü de öyle zannediyorlar. Ama e, devlet tiyatroları ile ilgili sadece bir örnek vereceğim.
Esasında çok
Ya siz bu ülkede milyonlarca insana ulaşmak zorundasınız. Başında Tamer Karadağlı diye seslendirmeden tanıdığımız bir arkadaş var. Tiyatro eğitimini Bilkent'te almış, Amerika'da gelişmiş, büyümüş. Ama bu arkadaşın yaptığı tiyatroyu size söyleyeyim. Bugün vampir, bir dünyada vampir öyküsünü oynayabilecek durumda. Kendisi oynuyor ve bu vampir öyküsünü e, tiyatro metni olarak bize sunuyor. Kardeşim Türkiye'de devlet tiyatrosu vampir öyküsünü oynamak zorunda. E herkesin neler çektiğini görüyoruz, neler yaşadığını görüyoruz. Çocuklara ve insanlara sadece gülme değil, düşünmeyi anlatan, plastik ve fonetik sanatları içinde barındıran tek sanat olan tiyatroda doğru dürüst hedeflere gitmek lazım. Türkçeyi iyi kullandırmak lazım. Artı insanların refah seviyesinde yaşadığını ve nasıl yaşadığını ve bilimsel olarak nasıl bunun yapılacağını anlatmak lazım. Üniversitelerle ortak çabalar göstererek çocuklara birazcık dünya ve Türk sanatından örnekler vermek lazım. Yoksa ben bir tane vampiri anlatan bir öyküyü ne yapayım? Türk ailesinin bugün genel tasarruflarının ne olduğunu görmek istiyorum.
Ya da
Bir anda yükselen sinir katsayımızın trafikte ya da yaşamda ya da alışverişte e, neye bağlı olduğunu sosyolojik değerler üstünden görmek istiyorum. Tiyatroda kendimi görmek istiyorum. Ve bunun çözümleri konusunda yardım etmesini tiyatronun insanlarımıza, çocuklarımıza, gençlerimize istiyorum. Bunu yapacak bir tiyatro yapamıyorsunuz. Neden? Ekonomik olarak size devlet şey yapmıyor ki, destek vermiyor ki. Yani büyük bir handikap var ve hep geriye gidiş var.
anayasada tiyatro.
Konuya baştan dönersek sorunuza, yani Türkiye'de tiyatro sanatında iyi bir müzikal seyretmek bile imkansız. Halbuki Biz çok güzel bir müzikal, iki tane müzikal oyun yaptık burada. Hem derdimizi anlattık hem de şarkılarıyla, danslarıyla harika şeyler anlattık. Mesela yeni bir projem var şu anda. Hayata geçiremiyorum. Neden? Özlem Çerçioğlu C H P'den A K P'ye geçtiği için randevu vermiyor. Halbuki randevu verse her şey ondan çıkıyor. Bir e, şey kuracaklar örneğin. E, tiya, e, müze kuracaklar. Ve müze kahramanlık müzesi olacak. Kurtuluş Savaşı müzesi olacak. Ama içer, son yıllardaki bütün belediyelerin kurduğu müzelerde dijital şeyler yapılmakta. Bu Eskişehir'de hocanın da yaptığında öyleydi. Başka yerlerde de, Mersin'de de. Sonuç olarak benim arzum şu. Dediğim gibi plastik ve fonetik sanatları birleştirmiş olan bünyesindeki tiyatronun, müzenin o dijital yapısını kırarak bir konuyla ilişkin oyunla var olması. Ve orada girip de e, müze biletini satın alanın aynı zamanda bir davetiye satın alarak gelip Özlem Hanım'ın bünyesinde bulunan tiyatro salonunda oradaki oyunculara katılmış diğer amatör dışarıdaki oyuncularla beraber bir oyun seyretmesi. Nedir muradım? Çete Ayşe denilen yazmış olduğum harika bir oyunu sahnelemek. Ve bu bölgede ilk kadın efemiz Çete Ayşe. Kurtuluş Savaşı'nın bitiminde madalya alan, Aydın bölgesinde savaşmış çok değerli bir insan. Şimdi bunları anlatırsak biz insan gücünün sanatta var olan birebir ilişkinin dijitale geçişiyle müzedeki sonuçlarını gösterebiliriz. Ama bunu düşünen yok. Bu konuda çaba gösteren yok. Hazır olan projelere eğilip bakan yok. Yani Aydın ve ilçelerinde sanatla ilgili hiçbir şey yok. Sadece konser var.
Zaman ayırdınız. Bizi de bu güzel ortamda ağırladınız.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sokak Manşet'te yaşayanlar, yaşatanlardı. Bir başka röportajda tekrar birlikte olacağız. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın.